Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün gördüğünüz gibi G T A'dayım ve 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 ben çok yakışıklıyım, değil mi? Değil mi? Ağzımı oynatıyorum. Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Neyse arkadaşlar, geçelim. Şimdi araba fiyatlarına gelirsek ben bu modifiye için iki yüz bin. Bu zaten beleş. Bunun için zaten beş yüz yirmi beş bin arabası, bir de kendisi altı yüz bin yedi yüz bin ediyor. Bu zaten araba yedi yüz bin. Modifiye ile bir trilyon verdim. Yani bir milyon. Buna da altı yüz bin verdim. Modifiye ile birlikte sekiz yüz bin öyle bir şey. Zaten şunu da buldum. Şu motor öylesini aldım. Şimdi gelecek olursak asıl meselemiz o değil. Neyse ben geçeyim ben meselemize. Arkadaşlar yeni bir seri oluşturdum. Ee, G T A'da bil-, faz, bilinenler var. Yani tabii ki de aranızda bilen olur da nasıl diyeyim, çok fazla bilmiyor, bilmiyordur. Yani bunu çoğunuz bilmiyordur. Şimdi ilk önce yapacağımız iş, tüm silahlar normalde böyle değil mi? Tüm silahların target'ı şu, sadece beyaz nokta. Sadece bu beyaz nokta. Tüm target sadece bu beyaz nokta. Şimdi bunu peki, e, farklı şekil yapabiliyoruz. Tabii bir şekil yapabiliyoruz. Onu da hemen gösteriyorum arkadaşlar. E, Options'tan Settings'e, Settings'ten, e, Display'e, Display'den de Weapon Target'a. Weapon Target'a hiçbir şey yapmadıysanız Simple olacaktır. Bu Simple'ı Complex yapıyorsunuz. Ve çıkıyorsunuz. Ve bakın nasıl. Pompalı böyle olmuş. Güzel değil mi? Bombalar böyle olmuş, şahane. Bu böyle. Zaten o öyle de. Mesela bu böyle. Ya bu zaten müthiş. Bunu sormama gerek yok. Bunu biliyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video gerçekten kısa oldu. Görüşmek üzere. Başka bir videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.